Bugün yepyeni bir oyun başlıyor. Oda Tiyatro'dayız. Oyunumuzun adı Montaigne. Yazarımız Kaan Erkam, sahnede hayat veren arkadaşlarımız Serdar Deniz ve Büşra Şensoy.
Şensoy.
Genç yönetmenimiz Selena Demirli Doğan. Evet, harika bir oyun başlıyor. Heyecan içerisinde herkes. Tansiyon tavan.
Tabii.
Hocam.
Hepimiz birbirimizden nefret ediyoruz şu an.
<laughs> Belli gerçekten çok çok gerginler çünkü bugün premier.
Ben 3 kere Selena'yı öldürüyorum.
Premierde heyecan olması çok doğal. Hocam kaleme aldınız, neden yazdınız bunu? Gene içinizden geldi, döktürdünüz biliyorum.
Vallahi.
Ben de soruyorum, neden yazdım bunu?
Konumuz insan mı?
Neden yazdım bunu?
Neden geldim bu dünya?
Hayır, ben yazdım hadi.
<laughs> Evet.
O adam zaten reenkarnasyonu olarak gelmiş Montaigne'in. Montaigne oldu yani. Yoksa bizim böyle bir adamı alma imkanımız yok.
Gerçekten evet.
Ben neden oynuyorum onu sor.
Fotoğraflar müthiş.
Ben neden oynuyorum onu sor.
Neden oynuyorsunuz Serdar Bey?
O neden yazdı anlayamadım ama.
<laughs> Neden oynuyorsunuz?
<laughs> Bu küçük hanımdan dolayı.
Hadi bir toparlayalım bakalım.
<laughs>
Mesajları nedir? Ne anlatıyoruz bu oyunda?
Çok muhalif bir oyun.
Evet.
Anlayana ama 1580'lerde geçtiği için çok muhalif değil günümüze.
Evet.
Ama her şey aynıymış. Serdar Deniz muhteşem bir adam ve oyunun şeyi olarak, kendisi olarak geldi yani.
Telefon kırıldı bu arada.
Ve birçok kızla konuştuk bu rol için.
Hı hı.
Hiç kimseyi beğenmedik. Hakikaten beğenmedik.
Allah aşkına.
Çünkü yazarken
Büşra, seni mi beğendiler?
Bunu beğendiler.
Evet.
bir kere çok sert, çok yumuşak olabilen, çok keskin gözlü, böyle kuzgun gibi birini arıyordum.
Hmm.
Yazarken öyle düşünmüştüm çünkü. Hep böyle akça pakça kırmızı kızlar geldi.
Hadi ya.
Ondan sonra almadık. Herkes bana Selena'ya yönettiriyorsun, manyak mısın, böyle kadro şu bu falan filan dediler.
Selena'ya laf yok. O çok başarılı.
Ben dedim ki o ruh hastası zaten, yani manyak.
Kesinlikle.
Buradaki hiç kimse normal değil.
Estağfurullah.
Selena yönetti.
Can can. Hep size can. <laughs>
Sonra böyle muhteşem bir kadromuz oldu. Kendisine sarılmasından çok hoşlanan Mahmut <laughs> bana bak, ay hemen
<laughs> Işık tasarımı.
Bir daha dokunacağım şimdi. Az önce temasladım. Ha, yattı. Ne oldu dedim. Ödüm koptu. Temas sevmiyormuş arkadaşım. Memnun oldum.
Sen bizi elleyebilirsin, biz gitmez.
<laughs> Evet, size yardımcı yönetmenimiz Taha Aykın.
<laughs>
Evet. O da buranın demirlerinden,
Evet.
Esas adam, esas adam.
temellerinden. Esas olan, evet.
Böyle yani güzel, keyifli bir oyun çıktı.
Böyle keyifli bir oyun çıktı. Biraz muhalif izliyorsunuz. Evet, merak ediyorum. Güzel oyunlar oluyor burada. Arkadaşlar iç rahatlığıyla gelin. Hiçbir sakıncası yok. Yarın tekrar bu sahnedeler.
Evet, evet.
Doğru mu? Oda Tiyatro'da yarın Montaigne ikinci gösterimini yapacak.
Yarın.
Gelin, keyifli güzel bir oyun seyredin.
Bugün doğuyor.
Farklılık yaşayın derim. Hocam tek perde.
Tek perde.
Evet, tek perde kaç dakika? 70, 90, 1
Bir saat.
Bir saat.
saat. Tamamdır.
Bir saat dolu dolu.
Evet, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık hepinizin.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun, alkışlarınız,
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
gişeleriniz de bol olsun diyorum. Ben sizi alkışlıyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kapat.
Güzel oyunlar oluyor burada arkadaşlar. İç rahatlığıyla gelin. Hiçbir sakıncası yok. Yarın tekrar bu sahnedeler.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Oda Tiyatro'da yarın Montaigne ikinci gösterimini yapacak.
Yarın.
Gelin, keyifli güzel bir oyun seyredin.
Bugün doğuyor.
Farklılık yaşayın derim. Hocam tek perde.
Tek perde.
Evet, tek perde kaç dakika? 70, 90.
Bir saat.
Bir saat.
Bir saat.
Tamamdır.
Bir saat dolu dolu.
Evet, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık hepinizin.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun, alkışlarınız,
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.
gişeleriniz de bol olsun diyorum. Ben sizi alkışlıyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kapat.
Geçer. Fakat kulaktan kulağa giden efsanelerin kim bilir nasıl sonu olur, işte orasını bilemem. Ama nedense kimse benim bir şey bilemeyecek olmama inanmıyor. Oysa ki bilgiden ötesi hazır cevaplı olmak biraz da tahmindir.
Sizde de bu fazlasıyla var efendim. Yüce tanrılar size yetenek dağıtırken hazır cevaplı olma yeteneğini fazlasıyla vermiş. Ne?
<laughs> Matematiktir.
Bir. <laughs>
Matematik. Matematik her yerde, her zaman ve her şekilde kendisini gösterebilir Fayet. Mesela bir katırda bile kendisini gösterebilir.
Katırda mı?
Evet, katırda. O katır yürürken hangi çukura tekrar basmaması gerektiğini bilmesi ya da herhangi bir tehlike anında kendisini çıkarmayı ve saklamayı bilmesi gibi.
Süpürgem, toz bezim ve kediniz.
Aha, Konfüçyüs. Pis, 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 pis. Gel oğlum, gel. Nerede o?
Uyuyordur.
Ha.
Ha bu arada lordum, ilk eserimin adı Denemeler dediniz. Niye denemeler?
Neden denemeler? Denemekle yanılmak yan yanadır sevgili hizmetkarım. İlk denemende başardığın bir şeyi ikincisinde beceremeyebilirsin. Bu yüzden aslında ilk zamanlar eserimin adını Yanılmalar koymayı düşündüm fakat insanoğlu işte bir şeyi okumaya başlamadan önce onun büyüsüyle başlar okumaya. Bak, sen bir ustasındır. Çırağını öğretirsin. Çırağın da bir gün bir usta olduğunda o da kendi çırağını öğretir ama bu arada zaman değişir, bakış açıları değişir. Bu yüzden felsefe bir bilim olamaz. Olsa olsa felsefeler diye bir başlıkta sonsuz açılımlar yaratılabilir.